Safevi İmparatorluğu bugün yeniden kurulsa ve komşularına saldırsaydı ne olurdu? Safeviler modernize edilmiş ordusuyla önce doğuya yönelirdi. Afganistan, Türkmenistan ve Özbekistan'daki zayıf savunmaları hızla aşarak bu bölgeleri ilhak ederdi. Doğu seferlerini tamamladıktan sonra artık gözler batıya, kadim rakipleri Osmanlı'nın mirasçısı Türkiye'ye çevrilirdi. Safevi ve Türkiye sınırındaki sınır hattı boyunca Safevi ordusu büyük bir taarruza geçerdi. Ani baskınlarla Doğu ve Güneydoğu Anadolu'ya sızarak ilerlerlerdi. Türkiye başlangıçta bu saldırıları püskürtmekte zorlanırdı. Sınır şehirleri birer birer düşerdi. Ancak Türk ordusu yılların getirdiği askeri tecrübe ve modern silahlarıyla Safevileri yavaşlatarak sert bir direniş gösterirdi. Yıllar süren kanlı çarpışmalarda Doğu Anadolu adeta bir harabeye dönerdi. Fakat Safeviler büyük insan gücü ve acımasız taktikleriyle Türkiye'nin iç bölgelerine doğru ilerlemeyi başarırdı ve Ankara'nın düşmesiyle Türkiye tamamen işgal edilirdi. Safeviler Osmanlı torunlarından intikamını aldıktan sonra yönünü kuzeye çevirirdi. Rusya, Safevi büyümesini büyük bir tehdit olarak görürdü. Kafkaslar'da hızla ilerleyen Safevi ordusu Rus topraklarına büyük bir taarruz başlatarak Dağıstan ve Çeçenistan'a kadar ilerlerdi. İlk başlarda Rus birlikleri bu saldırıyı durdurmakta zorlanırdı. Kış aylarının başlamasıyla birlikte Safevi ordusu geri çekilmek zorunda kalırdı. Rusya'nın karşı taarruzları Safevi cephe hattını çökerterek büyük bir bozguna yol açardı.